Herkese merhaba, ben Doktor Sevgi Ekiyor. Geçen bölümlerde hatırlarsanız yüz mimarisinden bahsettik, dolgudan bahsettik, botokstan bahsettik. Aslında bunların biraz daha farklı detaylarına girdik. YouTube kanalımda ilerleyen günlerde hep bulabiliyorsunuz. Bunu da sizlere hatırlatmak isterim. Ameliyatsız yüz germe için kullandığımız askıların aynı zamanda istersek burun kaldırma, daraltma için ya da dudak üstü kontürünü belirginleştirmek için, fox eyes badem göz yapabilmek için gibi daha bir sürü bölgeye uyarlanmış da askı çeşitleri var. Hastayı genelde dolgu botoksla biliyorsunuz ki göz kapağını kaldırabiliyoruz. Şakak dolgusu yapıyoruz ki bunda kemik dolguyu artık çok seviyorum biliyorsunuz. Uzunca yıllardır size anlatıyorum. Ve Hollywood botoksu dediğimiz göz kenarından ve ortadan biraz sanki saçımız toplanmış da kaşımız kalkmış gibi gözüken bir botoks uygulamasıyla birlikte buraya bir lifting yapıyoruz. Ama bazı hastada bu yetmiyor. Ya da hasta gençtir, güzeldir, hoştur ama göz kapaklarının duruşu zaten biraz daha aşağı doğrudur. Yani yapısında farklılık vardır. Dolayısıyla birazcık daha dikkat çekmek için badem göz ya da fox eyes gibi biliyorsunuz ki uygulamalar popüler oldu. Bunlara istek duyuyordur ve hasta buna uygun bir yapısı vardır. Çünkü benim için çok önemli yüzünün duruşuna uygun olmayan bir işlemi ona sırf kendisi istiyor diye yapmamak. Bu benim çok önemli bir prensibim. Dolayısıyla bu bölgelerden de yine ghost lift özellikle dediğimiz, yani gizli askı, hayalet askı dediğimiz şekilde yine saçımızın içerisinde saklayacak şekilde, özellikle son zamanlarda en çok yaptığımız teknik retrograde dediğimiz alttan yukarıya atılacak şekilde uygulamalar yapıyoruz. Ama hastanın orta tarafı da daha düşükse bu sefer saçlı derinin içerisinde Fransız askıya benzer gibi gözüken ama aslında rengi mavi ya da rengi gri tonlarda olup hani bizim de kullandığımız P L L A ya da P D O iplerden iki uçlu olanlarını yine kaşın orta ve kenar noktasına atacak şekilde buradan da yukarıya kaldırabiliyoruz. Burada işte göz kapağının mesafesi, göz kapağının tarzı, yani fenotipik olarak nasıl olduğu, kenardan da gözün, yani bu lateral epikondilit dediğimiz kenardan da gözün düşük gözüküp gözükmediği gibi birçok noktaya bakacak şekilde size bir tasarım yapıp bu askıları uygulayabiliyoruz. Hafta sonlarınız çok güzel geçsin. Aynalara hep gülümseyerek bakın. İyilik, sağlık, güzellik sizinle olsun. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.